Merhaba, telefonumun sessiz alma tuşu çalışmıyor da garantiye göndereceğim.
Beyefendi, o kullanıcı hatası, garanti kapsamına girmediği için yardımcı olamayacağım.
İyi de buna ben bir zarar vermedim ki yani, garantiye o yüzden gönderelim ya.
Ha, sürekli cebinizde taşıdığınız için tozlanmışım. Mehmet Bey, bakar mısınız bir saniye? Beyefendinin sessiz alma tuşu çalışmıyormuş da.
Evet, beyefendi o kullanıcı hatası olduğu için garantiye gönderemiyoruz.
Ama arkadaşlarımda falan hiç böyle bir problem yok yani, hepsi aynı telefonu kullanıyor.
Ee, supervisor'ımızı çağıracağım. Meltem Hanım, bakar mısınız? Ee, büyütüşü çalışmıyormuş da onunla ilgili bir şey.
Yalnız o kullanıcı hatasına giriyor, o yüzden bir şey yapamıyoruz. Olur mu hanımefendi şimdi ya?
Kullanıcı hatası.
Kullanıcı hatası.
Hatalısınız.
Sen boz.
Yalnız o kullanıcı hatasına girdiği için bir şey yapamıyoruz.
Kullanıcı hatası.
Kullanıcı hatası.
O muhtemelen toza bağlı olarak cebinizde tutarken.
Garanti kapsamına girmediği için yardımcı olamıyorum.
Genelde karşılaştığımız bir kullanıcı hatası.
Kullanıcı hatası. Hata sizde.
Sen bozdun.
Sen boz. Ne yaptın, gönderdin mi telefonu garantiye?
Hata bende. Ben bozdum. Kullanıcı hatası. Hata bende. Hata bende.